Güzel. Yaşadığımız bu şehir kışın kışlığıyla daha güzel. Bu ülke kışın kışlığıyla daha bereketli. Geç de olsa hani o eski kışlar gibi olmasa da beyaz kar örtüsü şehrin ruhunu canlı tutuyor. Yozgat, Kırıkkale, Ankara güzergahı cumartesi gecesi özlenen, beklenen, hasreti artık korku dünyamızı canlandıran kar bereketiyle tanıştı. Biraz meşakkatli olacak elbette. Bu dünyada hangi güzellik altın tepside sunuldu ki insana? Kar soğuklarında şöyle bir özlem sarıyor içimi. Dışarıda tipi boran, içeride soba sıcaklığı, yün yataktan kurulu, toprak damlı bir ev. Bu benim hayalim. Siz de başka bir kış hayaliyle bakın soğuk, ayaz ve beyaz günlere. Bereketli bir kış mevsimi geçirmek umuduyla. Öğretmenim. Öğretmek bir ağacın meyveleri misali tat vermek. Öğretmek bir doğum, hayatla tanışma, siyah beyaz bir dünyayı renklendirme. Öğretmene dair nasıl bir tanımla yapsak eksik ve yetersiz kalır. yirmi dört Kasım temsilinde hayat bulsa da insanlığı hayata hazırlayan öğretmenlere dair ne yapsak az kalır. Onlar yaşamlarının büyük bölümü sadece vermeye, insan ruhuna, karakterine ve zihin dünyasına vermeye adamış. Öğretmenler henüz ham bir dünyaya sahip zihinleri olgunlaştıran muhteşem bir dünyanın ete kemiğe bürünmüş hali. Öğretmenlerimizin insana öğretmenin, paylaşmanın, zenginliğini yaşayanların gününü kutluyorum. Öğretmenim, iyi ki varsın. Kadına şiddet, insanlığa şiddet. Sadece Türkiye'de yaşanıyormuş gibi gösterilen bir karanlık ifade kadına şiddet. Dünyanın neredeyse tüm ülkelerinde var olan bir utanç tablosunun adıdır kadına şiddet. Aslında şiddeti sadece kadın olgusuyla daraltmak yerine şiddet kavramı üzerinde durmak gerektiğini düşünüyorum. Kadın, erkek, çocuk, yaşlı ve dünyamızı paylaştığımız diğer canlılara şiddet. Şiddetin her türlüsüne karşı durmak, kabullenmemek asıl olan. Kadına şiddet, şiddet kavramı içinde bir parça. Kadına şiddete dikkat çekmek adına anlamlı etkinlikler düzenleniyor şu sıra. Devlet bu konuda daha antrenmanlı. Son yıllarda ciddi adımlar atıldı, projeler hayata geçti, S T K'lar daha etkin. Bir gerçek de var ki asıl önlem insan vicdanında, kalbinde, ruhunda. Eğer buralara sirayet edemezse olması gereken olgular, kadına şiddet o kadının ayrıldığı eski kocasının tatlı sözlerine kanıp kapısını açtığı an bitiyor. Yerine acı ve gözyaşı. Neşet Ertaş ne diyordu? Kadınlar insandır, biz de insanoğlu. Mesele bu olguda buluşabilmek, şiddetin her türlüsüne karşı vicdanlı ve duyarlı bir nesil olabilmek. Maalesef içinde bulunduğumuz şiddet dünyasında çok zor. O yüzden kalplerde dokunanlardan olabilmek. Hülasa kalplerdeki şiddet biterse şiddetin her türlüsü biter.